İçin safkanlar hazır. Start verildi ve yarış başladı. 1 numaralı Hope Breeze çıkışta 2 boy geride kaldı ama hızlanıp grubun içindeki yerini aldı safkan. Yarışın liderliğini 4 numaralı Fire Panther alıp 1,5 boy farklı öne geçti. Peşine düşen 2 numaralı Early Burning ilk viraja girilirken onu yakalamayı başardı. 2,5 boy geride üçüncülükte 5 numaralı Poetry in Motion var. Ondan 1,5 boy geride 1 numaralı Hope Breeze, 2 boy geride son sırada da 3 numaralı Escape Path sırasıyla safkanlar 1400 metre start yerine yaklaşıyor. Koşunun liderliği 4 numaralı Firebender'da, onu yakalamaya çalışıyor. Hala 2 numaralı Early Burning 6-7 boy kadar geride üçüncülükte. 5 numaralı Poetry in Motion. Poetry in Motion'dan 2 boy kadar geride. 1 numaralı Hope Breeze 4. sırada, ondan 2 boy geride son sırada. Escape Path sırasıyla safkanlar 1200 metre start yerine ulaşmak üzere. Yarışın liderliğini iç kulvardaki 4 numaralı Firebender sürdürüyor. Yarım boy kadar, hatta bir boy kadar gerisinde 2 numaralı Early Burning var. 10 boy kadar geride 5 numaralı Poetry in Motion, dışında 1 numaralı Hope Breeze 2 boy geride son sırada. 3 numaralı Escape Path sırasıyla son 800 metreye girmek üzere Taylar. 4 numaralı Firebender tekrar 1,5 boya kadar çıkardı farkı. İkincilikte 2 numaralı Early Burning 7 boy kadar geride iç kulvarda 5 numaralı Poetry in Motion yarım boy gerisinde 1 numaralı Hope Breeze 3 boy geride son sırada 3 numaralı Escape Path sırasıyla Taylar son 600 metreye de girdi. 4 numaralı Firebender baştan itibaren önde. 2 numaralı Early Burning de bu metrelere kadar onu yakalamak için çaba gösterdi ama sonuca ulaşamadı. Dışına gelen 5 numaralı Poetry Motion şimdi ikinciliğe girerken onun dışına da 1 numaralı Hope Breeze geldi. 4 numaralı Firebender son 400 metreye önde girse de önce dışından gelen 5 numaralı Poetry Motion onu yakaladı. Onun dışından da 1 numaralı Hope Breeze geliyor. Son 200 metreye yaklaşılırken içeride 5 numaralı Poetry in Motion, dışında 1 numaralı Hope Breeze gruptan ayrıldılar. Son 100 metre. İçeride 5 numaralı Poetry in Motion, dışında Hope Breeze yarım boy farkla Poetry in Motion'a da Hope Breeze geliyor. 5 numaralı Poetry in Motion kazanıyor. 1 numaralı Hope Breeze ikinci. 3 numaralı Escape Path üçüncü. 4 numaralı Firebender dördüncü. 2 numaralı Early Burning de beşinci oldu. 5 numaralı Poetry in Motion Selim Kaya'yla Bahadır Gödek adına düzenlenen koşuyu kazandı.